Herkese merhaba. Bugünkü dersin konusu twistler ve baddhalar. Yanında kemer olarak kullanabileceğin bir şey bulundurmanı rica edeceğim. Onun dışında başka bir ekipmana ihtiyacımız yok. Hazırsan başlayalım. Ellerini dizlerine yerleştir. Bacakların birbirine paralel olduğundan emin ol. Omuzlarını geriye yuvarla, sırtın dik. Gözlerini kapat. Birkaç kez derin nefes alıp ver. Yavaşça aldığın nefesi gözlerini arala. Kollarını yukarı gönder. Bakışlar yukarıda. Al derin bir nefes. Verirken göğsü sol tarafa çevir. Kolları da iki yana aç. Aldığın nefesi gönder tekrar kolları yukarı. Ver nefes sağ taraf. Al nefes gönder yukarı. Ver nefes değiştir. Son kez al nefes. Verirken sağ tarafa dön. Bu sefer sol elini dizin üzerine yerleştir. Sağ elini de kalçanın arkasına, sırtın dik, rahatsan geriye bak. Yavaşça dön tekrar kollarını yukarı gönder. Yön değiştir. Sağ elin sol dizde, sol elin kalçanın arkasında. Yavaşça çıktım. Ellerle dizlerin üzerine geleceğiz. Eller omuzların altında, dizlerin arası kalça genişliğinde. Aldığın nefesi beli çukurlaştır, bakışlar karşıda. Nefes verirken sırt kambur, çene göğse. Al nefes, karşıya bak. Ver nefes, iyice iç sırtını, kürek kemikleri uzaklaşsın. Al nefes. Yavaşça ver. Ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Minik minik pedalla ayaklarınla bir topuğu kaldır, diğerini indir. Ellerin arasına bak. İki büyük adımla ellerin arasına gel. Aldığın nefesi yüksel, kollarla yukarı uza. Kalçayı öne doğru hafifçe ittir. Nefes verirken katlan, Uttanasana. Dizleri bük, sağ bacakla geriye uzun bir adım at. Sağ diz yerde. Elleri sol bacağın üzerine al. Derin bir nefes al. Verirken sağ elini dizin dışına yerleştir. Sol kolu geriye uzat. Burada rahatsan arkadaki bacağın dışını yakalamayı dene. Bakışlar geride. Yavaşça dön. Elleri bas. Aşağı bakan.
Ayak parmak uçlarını yüksel, sırtını yuvarlayarak taşı öne, diz, göğüs, çene yerde Ashtangasana. Bacakları uzat, göğsü yukarı it, Bhujangasana'ya gel. Tak ayakları aşağı bakan. Sağ elinle sol ayak bileğinin dışını yakala, göğsü yana çevir. Yavaşça dön, ellerin arasına bak. İki büyük adımla ellerin arasına gel. Kollarla yukarı uza. Kalçayı öne ittir. Hafifçe bükül geriye. Yavaşça tekrar katlan Uttanasana. Dizleri bük, sol bacakla geriye uzun bir adım at. Sol diz yerde. Elleri sağ bacağın üzerine al. Derin bir nefes al. Verirken sol elini dizinin dışına yerleştir. Sağ kolu önce bir geriye uzat. Rahatsan bacağının dışını yakala. Bakışlar geride. Yavaşça dön. Elleri bas. Aşağı bakana gel. Taşı vücudu öne. Ashtangasana. Bacakları uzat. Göğsü Bhujangasana'ya it. Çok rahatsan yukarı bak. Yavaşça tak ayak parmaklarını. Aşağı bakana gel. Sol elinle sağ ayak bileğinin dışını yakala. Göğsü yana çevir. Ellerin arasına bak. İki büyük adımla dizleri bük. Kolları yukarı gönder. Karnın içeride. Al burada nefes. Verirken sağ kolu sol çapraza yerleştir. Sol kolu yukarı gönder. Aldığın nefesi tekrar kolları yukarı uzat. Nefes verirken sol elini sağ çapraza, sağ kol yukarı. Al nefes gönder. Ver nefes. Değiştir. Al nefes. Yavaşça ver. Bir kez daha al nefes. Yavaşça ver. Şimdi sağ dirseğini sol dizin üstüne yerleştir. Avuç içlerin birleşsin. Bakışlar yukarıda. Rahatsan dirseğinle dizi ittirip göğsü iyice yana çevir. Bakışları mata al. Kolları bozmadan sağ bacakla geriye uzun bir adım atıp dizini mata yerleştir. Tekrar yukarı bakmayı dene.
Yavaşça dön matına. Elleri bas. Sol ayağı matın kenarına yürüt. Kalçanın ağırlığının önde olduğundan emin ol. Kertenkele. Birazcık kalacağız. Rahatsan dirseklerini mata yerleştir. Ama şurada bir yerde değil. Dirseklerin topukla aynı hizada olsun. Yavaşça ellerin üzerine yüksel. Sol kolu gönder geriye. Arkadaki ayağı çek. Sol dizi yana aç. Rahatsan bakışlarda sol omuzdan yukarı. Arkadaki ayağı olabildiğince kalçadan uzaklaştır. Yavaşça dön. Elleri bas. Arkadaki ayak parmağını tak, dizi kaldır ve topuğu yan devir. Sol elin ayağın içinde kalsın. Sağ kolu matın önüne uzat. Yavaşça dön. Getir sağ bacağı da öne. Topukları içe çevir. Kalçayı yavaşça topuklara yaklaştır. Eller göğsün önünde birleşsin. Dirseklerle dizleri ittirip sırtını iyice dikleştir. Al burada nefes. Verirken sol kolu bacağın önünden yana aç. Sağ kolu yukarı gönder. Aldığın nefese dön tekrar merkezine. Nefes verirken sağ kolu yana aç. Sol kolu yukarı gönder. Tekrar al nefes. Yavaşça ver. Bir kez daha al nefes. Yavaşça ver. Döndüm mata, elleri bas, ayak parmaklarını matın önüne çevirip şöyle adım adım birleştir. Dizleri bük, sandalye duruşuna yerleş. Al burada nefes. Verirken elleri göğüs kafesinde birleştir. Sol dirsek sağ dize, sağ dirseğin yukarı bakıyor. Şöyle bir duruş değil. Bakışları yukarı gönder. Rahatsan sol dirseğinle dizini iyice ittirip göğsü yana çevir. Bakışları mata al, kolları bozmadan sol bacakla geriye uzun bir adım at. Dizin yerde, tekrar bakışlarını yukarı gönder. Yavaşça dön matına. Elleri bas, sağ ayağı matın kenarına al. Kertenkele. Biraz burada kalacağız. Ellerin üzerinde de kalabilirsin. Rahatsan dirseklerini mata yerleştir.
Ellerin üzerine yüksel. Sağ kolu geriye uzat. Çek arkadaki ayağı. Yakalamayı dene. Sağ bacağı yana aç. Arkadaki ayağı da kalçadan uzaklaştır. Yavaşça dön. Elleri bas. Arkadaki ayak parmağını kaldır. Topuğu da yan çevirip bas. Sağ elin ayağın içinde matta. Sol kolu matın önüne uzat. Yavaşça dön matına. Elleri bas. Aşağı bakana gel. Yavaşça dizlerini bırak. Sol kol belinin arkasından gönder. Şöyle avuç içi dışarı bakacak şekilde kürek kemiklerinin arasına doğru gelsin. Sağ kol yukarıdan parmaklarını yakalamayı dene. Yakaladıysan sağ kolu biraz başının arkasına al. Burada da rahatsan karnını içeri topla. Eğer parmaklar kavuşmuyorsa kemer tutabilirsin arada. Yavaşça çöz. Kol değiştir. Sağ kol altta, sol kol yukarıda. Yavaşça çöz. Şimdi kemerle devam edeceğiz. Kemerimi aldım. Benimki biraz uzun olduğu için ikiye katlayacağım. Sizinki kısaysa katlamanıza gerek yok. En uç iki noktasından yakaladım. Şöyle bir genişlik yeterli. Kolları yukarı göndereceğim. Sonra belin arkasına, oradan da tekrar bacakları alacağız. Bunu yaparken teker teker geçirmemeye ve dirseklerimi bükmemeye özen göstereceğim. Burası önemli. Eğer bükme ihtiyacı hissediyorsam veya teker teker geçirebiliyorsam bu mesafeyi biraz daha arttırmam gerekiyor demektir. Tam tersi çok rahat geçiyorsa ve omuzlarda hiçbir şey hissetmiyorsam biraz burayı daraltmam gerekiyor demektir. Evet, gönder kolları yukarı. Belin arkasına al. Tekrar yukarı ve bacaklara. Bu şekilde devam edeceğiz. Devam ettikçe de rahat hissedersen aradaki mesafeyi daraltabilirsin. Son 3.
Şimdi tekrar iki uçtan yakaladım. Yine kollarımın arası açık. Sol kol sabit. Sağ kolla şöyle bir daire çizeceğim. Yarım daire. Döndüm. Bu sefer değiştiriyorum. Diğer kol. Birkaç kez tekrarlayacağız. Son iki. Evet. Kemeri bırakabiliriz. Sol bacağı uzat. Sağ dizi bük. Ayak tabanını bacağının dışına yerleştir. Sol kolla sağ bacağı sarıl. Buradan aldığın destekle, yani hem kolun bacağı hem bacağın kolunu itsin. Bacağımı yana devirmeye çalışmıyorum. İkisi de birbirini itiyor. Buradan aldığım destekle göğsü yana çevirdim. Sırtım dik. Sağ elimde kalçanın arkasında ve rahatsam geriye bakıyorum. Yavaşça döndüm. Şimdi bada deneyeceğiz. Sağ bacağımı tekrar solun yanına aldım. Ayak tabanım yine basılı, dizim bükülü. Sağ kolu bacağın önünden avuç içim dışarı bakacak şekilde kalçaya uzatacağım. Olabildiğince öne eğildim. Dizimin biraz altında kalması gerekiyor kolumun. Sağ kolu uzattım. Dirseğimi büküp avuç içimi de dışarı çeviriyorum. Kalçaya gönderdim. Sol kol da belin arkasından geldi ve parmaklarımı burada yakalamayı deniyorum. Bu şekilde bacağa sarıldığımız ve parmakları birleştirdiğimiz pozları bada deniyor. Yani bunu buradan da yapabilirim, tersten de yapabilirim. Hepsi aynı. Biz bugün bacağın önünden yapacağız. Eğer parmaklarım kavuşmuyorsa ne yapabilirim? Burada kemer kullanacağım. Kemeri yakalayıp bu şekilde yerleştireceğim. Ve buradan eğer rahat hissediyorsam ellerimi biraz yürütmeyi deneyeceğim. Şimdi önce bir badayı deneyelim. Gönderdim sağ kolu. Yakaladım. Burada da kalabilirim. Rahatsam, omuzumu çok zorlamıyorsam başımı sol dize uzatmayı deneyeceğim. Birkaç nefes burada kalacağız.
Yavaşça sırtımı dikleştirdim. Ağırlığı kalçaya alıyorum. Yine omuzumu çok zorlamıyorsa deneyeceğim. Zorluyorsa denemeyin. Ağırlığım kalçada. Önce sağ ayağı kaldırıyorum badamı bozmadan. Sonrasında sol bacağı çekmeyi deneyeceğim. Sol dizim düz. Bakışlar sol omuzdan geriye. İki nefes buradayız. Yavaşça önce sol bacağı bırak, sonra sağı, en sonda badayı çöz. Şimdi sağ bacağı uzattım. Diğer tarafı yapacağız. Sol bacağı çek. Adımını sağ bacağın dışına yerleştir. Sağ kolla sol bacağı sarıl. Sol elin kalçanın arkasında, bakışlar geride. Yavaşça dön. Al tekrar sol adımı sağın yanına. Adımımı kendime yaklaştırdım. Bu sefer sol kolu bacağın önünden uzatıyorum. Aynı kol, aynı bacak. Dirseği büktüm, avuç içim dışarı bakacak şekilde kalçaya gönderdim. Sağ kolda belin arkasında parmakları yakalamayı deniyorum. Yakalayamadıysam kemer alacağım. Yakaladıysam buradan devam. Sağ ayak parmağım yukarı bakıyor. Rahat hissediyorsam başımı sağ dize uzatacağım. Burada biraz kalacağız. Yavaşça dikleştir sırtını. Ağırlığı kalçaya al. Önce sol bacağı kaldır. Sonra sağı çek. Rahatsan geriye bak. Ve iki nefes buradayız. Yavaşça önce sağ bacağı bırak. Sonra solu. En sonda ellerini çöz. Yavaşça kalçayı şöyle biraz öne alalım. Sırt üstü uzanacağız matta. Uzandıktan sonra dizleri karnıma çektim. Önce bir sarılıyorum bacaklarıma. Şimdi sol bacağı mata uzat. Sol elini sağ dizin dışından yakala. Önce bir bu dizi yana devireceğim. Bunu devirdikten sonra uzun olan bacağın ayağını çekiyorum. Sağ elimle de onu yakaladım. Sağ omuzu kaldırmamaya çalışıyorum yerden. Bu ayağı da eğer rahatsanız şöyle biraz geriye doğru çekin.
Yavaşça dön. Bacak değiştireceğiz. Sağ bacak uzun, solu çektim. Sağ el dizin dışında. Önce bir bunu yana deviriyorum. Sonra sol ayağı çekeceğim. Ayağımı biraz uzaklaştırdım. Yavaşça dön. Akışımız bu kadar. Dilersen şavasana ve meditasyonla tamamlayabilirsin pratiği. Dilersen burada da bırakabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.